Evet, karşımızda Ferrari Portofino M 2021 model yepyeni bir Ferrari. İlk Portofino 2017 yılında İtalya'nın kuzeyindeki küçük şirin sayfiye kasabası Portofino'da karşımıza çıkar. Yeni model 2021 Portofino M deki değişiklikler M harfinin arkasında gizli. M İtalyanca'da modificata anlamına gelir. Yani modifiye. Ferrari'deki arkadaşlar diyelim. Ferrari'dekiler bu arabada bir iki değişikliğe gittiler ve esasında modifiyeden ziyade yepyeni bir arabayla karşımıza çıktılar neredeyse. Mesela dışarıdaki görünüm. Dış görünümde öndeki bu ızgara havanın girmesi için, yandaki bu havanın yandan daha rahat geçmesi için olan bu şeyler, hava yolları diyelim, <clears throat> arabayı yere çok daha iyi yapıştırıyor ve yol tutuşunu çok iyi bir şekilde iyileştiriyor diyelim. Motora gelince motor 3.9 litre 8 silindir. Bu Ferrari'nin meşhur 8 silindiri. 4 yıl üst üste dünyanın en iyi 8 silindir motorunu kazanan motoru. Bunun altında bir sürü başka Ferrari'de de vardır bu motor. 620 beygir. Bir evvelki araba 600'lü, bu 620 beygir. Ondan sonra 760 Nm tork üretebiliyor bu motor. Ve azami hızı 320 kilometreye kadar çıkıyor. Yani çok çok ciddi bir Ferrari bu esasında. Modificata da bu arabada ne yapmışlar? Mesela yeni bir egzoz sistemi var. 8 vitesli yepyeni çift kavramlı vites kutusu var. Bu vites kutusu ne yapıyor? Vites değişimlerinde size %35 daha fazla tork sağlayabiliyor. Tabii bu da size daha hızlı, daha atik bir araba olarak geri dönüyor. Genel olarak iç tarafında da, iç tasarımında da bir takım değişiklikler var. Mesela az daha fazla filosofisiyle ilerliyor Ferrari. Yani içerideki bir takım şeyleri azaltıp, ufaltıp iç mekanı daha rahat hale getirmişler. İçine de bakacağız. Gelin hep beraber isterseniz, ben çok fazla da gevezelik etmeyeyim. Gelin arabaya binelim, biraz gezelim. Bakalım performansı nasılmış, nasıl bir arabaymış bu. Hep beraber görelim.
<coughs> Evet, geldik Ferrari Portofino M'in içine. Şimdi içi arabanın herhangi bir Ferrari'den bekleyeceğiniz gibi gayet güzel. İşte tavan kapalı iken gene çok ferah. Her yerde gayet yüksek kaliteli materyaller, ürünlerden yapılma bir iç dizayn. Ortada 10.5 inç büyüklüğünde bir ekran. Buradan işte her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Medyaydı, Bluetooth'tu vesaire. Biraz yavaş ama idare eder diyelim. Önünüzde bir RPM yani devir saati, bu analog olarak karşımıza çıkıyor. Sol tarafta yol bilgisayarı, sağ tarafta da kilometre elektronik olarak bu iki ekran burada. Öndeki ama tam ortadaki devir saati tamamen analog olarak karşımıza çıkıyor. Ama benim esasında bugün size daha çok bahsetmek istediğim bu önümüzdeki direksiyon ve direksiyon sanki bir F1'den alınıp arabanın içine konmuş. Karbon fiber, deri, tekrar karbon fiber, her yerde karbon fiber var. Buradaki vites değiştirme kolları bile karbon fiber olarak yapılmış. Neden Formula 1 diyorum? Çünkü Formula 1'de normalde arabayı kullanırken bütün kontroller buradadır. Böyle vites falan değiştirmezsiniz. Vites kolları burada olur. Sağ sol tabii Formula 1'de bu yok ama Ferrari'de sağ ve sol sinyaller gene burada. Bakın sağ sol böyle yapıyorsunuz. Korna ortada. Üzerinde bir takım başka düğmeler var. Işık düğmeleri buralarda. Ondan sonra süspansiyonun sertliğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Telefonu açıp kapatabiliyorsunuz. Açıp kapama arabanın kontak düğmesi daha ziyade tam burada. Engine Start Stop diye. Yani silecekleri bile buradan kontrol ediyorsunuz. Bu genel olarak. Fakat benim daha da ilgimi çeken Manettino, yani İtalyanca Manettino kelimesi esasında küçük bir düğme, düğmecik anlamına gelir Türkçe lisanında. Üzerinde işte ıslak, konfor, spor, yarış ve ESC Electronic Stability Control Off adında 5 tane opsiyon var. Bu opsiyonlar size ne yapıyor? Mesela ıslak her türlü yol şartı için bu arabayı yola göre ayarlıyor. Konfor, spor ve normal her gün kullanımının en iyi şekilde olmasını arabayı çok güzel şekilde dengeliyor. Spor dediğiniz zaman arabayı çok daha agresif bir hale getiriyor. İşte süspansiyon sertleşiyor, gaz pedalı daha şey hale geliyor. Ne derler, daha hazır hale geliyor diyelim. Ondan sonra race yani yarış modu var. Yarış modu arabadaki bir takım elektronik kontrolleri devre dışı bırakıyor ve size hakikaten sizi tabii Yani tehlikeye sokmadan, gene bir takım kontroller oluyor ama sizi tehlikeye sokmadan arabayı en zevkli şekilde kullanmanızı sağlıyor. Bunu tabii Ferrari der ki hani çok iyi araba sürmüyorsanız çok da fantezi yapıp bu düğmeyi açmayın. Çünkü yani arabanızı çarpabilirsiniz. <laughs> Öyle de bir şey var. En sonunda da ESC off, yani elektronik stabilite kontrolünü tamamen devre dışı bırakan bir opsiyon var. Manettino'dan bunu istediğiniz gibi araba giderken şey yapabiliyorsunuz. Bu da çok enteresan bir şey. Arabanın ortasına gelince, yani bu orta konsola gelince klima düğmeleri burada. Ortada otomatik, yani vites düğmesi burada. Geri geri, yani geri vites, geri vites daha ziyade burada ve launch control, yani arabayı sıfırdan 100'e, 200'e, 320'ye kadar gidiyor tabii bu araba. Arabayı en iyi şekilde kaldırmak istiyorsanız launch control'a basıyorsunuz. Launch control'ü biraz yerinde tutuyorsunuz. Sol ayak burada, sağ ayak gaza basıp yallah gidiyorsunuz. Arabanın içi aşağı yukarı bu kadar. Gelin üstünü açalım. Biraz gezmeye bakalım o zaman. Tabii bu araba bir kupe kabriyole. Bu da demektir ki üstü açılır bir araba. Gelin bakalım nasıl açılıyormuş, hep beraber görelim. Çok rahat esasında. Bir düğmeye basarak camlar iniyor. Ondan sonra aşağı yukarı 10-12 saniye içinde burası kalkıyor. Arkaya iniyor. Camlar kapanıyor. En sonunda dit diye bir ses çıkıyor ve iş bitti. Üstünü açtık. Tekrar kapatalım bakalım. Nasıl kapanıyormuş? Tekrar camlar iniyor. Arkası açılıyor. Bu arada bagajda bayağı bir yer var esasında. Yani bir kabin boyutunda bagaj koymak için, bavul koymak için yer bile kalıyor bu açıldığı zaman. İşte bu kadar. Gelin bu güzel üstü açık sıcak günde bakalım arabanın performansı nasıl? Araba şu anda spor modunda. 3, 2, 1 manuele aldık.
Müthiş. Yani düz yolda bile kayıyor. <laughs> O kadar kuvvetli bir araba. Şaka maka tabii 620 beygir. Yani bu arabanın güzelliği de o aslında. Hem düz yolda, hem virajlı yolda, hem her gün kullanmalık, hem isterseniz alın yarış pistine götürün ki Dubai'de bunu çok yaparlar. Her şey için uygun bir araba. Bana sorarsınız bugüne kadar kullandığım en beğendiğim Ferrari diyebilirim ve birçok Ferrari kullandım. 812 Superfast, F8 Tributo, F430, F360, F355 bile kullandım çok yıllar evvel. Eski Ferrari'lerdendir. Ondan sonracığıma yani bayağı bir Ferrari kullanmışlığım var. Ve tabii bütün bu bahsettiklerim daha pahalı Ferrari'ler aslında buna göre. Portofino Ferrari'nin en ucuz modellerinden biri. Yani Ferrari'ye giriş modeli esasında ama gene de tabii yani giriş modeli diyorum da 250 bin dolardan başlıyor. O da başka hikaye. Bana sorarsanız üstü açık, yani üstü açılan bir araba, her gün kullanabildiğiniz bir, kullanabileceğiniz bir araba. Yani her yönüyle bana sorarsanız dört dörtlük bir Ferrari alacak olsam ben de Ferrari Portofino M alırdım. Ve bununla beraber günümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Artık Ferrari showroom'una arabayı geri bırakmanın vakti geldi. Belki de benim işimin en zor taraflarından biri de bu. Böyle hafta sonları arabaları alıp <laughs> ondan sonra pazar sabahı arabayı geri bırakmak. Ama ne diyelim, buna da şükür diyelim. Haydi efendim, size iyi günler olsun.